Yıldızı parlayan bir Mudanya. Türkiye'de en başarılı belediyeler içerisinde gösterilen Mudanya. Ve bu başarının tabii ki bazı külfetleri de oluyor. Sanıyorum sorularınız da olacaktır ama benim çok hassas olduğum, yani hassas olmadığınız bir konu var mı derseniz yok ama bir karış toprağı imara açmadık dedik. Neredeyse bizi zeytin katili yapacaklardı. Oysa ki hep söyledim, bırakın bir ağacın kesilmesini, bir dalının kırılmasından incinen bir insan olarak, üzülen bir insan olarak o kadar titiz davrandığımız halde bazıları algı yaratmaya çalıştı ama duvara tosladılar. Yine geçtiğimiz günlerde sokak hayvanlarıyla ilgili bir olay. Olağanüstü çalışıyoruz bütün arkadaşlarımızla. Bize destek veren gönüllülerimiz var, kent konseyimiz var. Bu arada kent konseyi başkanımız da burada, onu da söyleyeyim. Onlarla birlikte olağanüstü çalışıyoruz, gece gündüz, kar kış demeden. Fakat birileri rahatsız oluyor. Ben söylüyorum, Mudanya Belediye Başkanlığı'ndan başka bir şey düşünmüyorum. 8 yıl oldu. İnşallah 12 yılda bu görevde olacağım. Yıllık 11 milyon civarında kaybımız var, gelir kaybımız var. Daha önce de söyledim. 6360 sayılı Bütünşehir Yasası çıkınca ilçe belediyelerinin bazı hakları, bazı gelirleri Büyükşehir Belediyesi'ne devredildi. Ve katı atıkla ilgili de toplama yetkisi Büyükşehir Belediyesi'ne verildi. Neden? Çünkü sular işletmesi önceden ilçe belediyelerine aitti. Doğal olarak o su makbuzlarıyla beraber katı atık bedeli, sıvı atık bedeli, su atık bedeli de toplanıyordu. Fakat Büyükşehir Belediyesi yani ne akla hizmetse evsel atık dediğimiz, katı atık dediğimiz atık bedelini almayarak ilçelerin gücünü, ekonomik gücünü zayıflatmaya çalışıyor.
Milli Antik Kenti bizim Arkeopark o önümüzdeki dönemin çok önemli büyük projelerinden, sadece Mudanya'nın değil, Türkiye'nin en önemli projelerinden biri olacak. Orasıyla ilgili kamulaştırma çalışmalarına başladık. Yani Özdilek'in bulunduğu yer değil ama karşısındaki olan yerle uyuşmazlık oldu. Şu anda yargıya gitti. Yargı sonucuna göre artık karar vereceğiz. Yani biz bu yola çıktık. Ben de teşekkür ederim. Kaçak yapılara hiç af yok, affetmiyoruz. Bununla ilgili Trilye sonrası diye söylediğimiz, Trilye dahil Eşkel, Eğerce, Söğütpınar, Mesudiye planlarını yaptık. Bu haftaki, yarınki meclisimizin gündeminde komisyona havale edilecek. İstiyorum ki o planlar yapılsın ki bu kent planlı bir şekilde geleceğe taşınsın. Çok doğal olarak tabii ki Mudanya'mızın sınırında yapılacak olan o sanayi bölgesi Mudanya'mıza bu konuda çok büyük baskılar gelecektir. Hatta tehdit öyle görelim diyelim. Bunun da önlenmesi ancak planlamayla aşılabilir. O planlarda yarınki mecliste komisyona havale edildikten sonra en kısa sürede daha sonraki plan, komisyon çalışmaları bittikten sonra gelecek ve meclisimizden geçecek. Ama itirazlarımızı yaptık ve hiçbir şekilde ufacık söylediğim gibi imara açtığımız bir karış yer yok. Kimseye sağladığımız, yani kat demeyeyim ya, milimetre kare bir inşaat alanı yok. O açıdan çok rahatız. Onun da Danıştay'dan sonuçları geldiğinde yine sizlerle paylaşırız. Belediyemizin bir tanesi 85 bin metrekare olan bir yerimiz var. Burayı sürdük, çiğ yerdi. Yıllardır bakılmayan bir yerde sürdük. Gübresi atılıyor, Caner atıldı. Gübresi atıldı. Bir hafta 10 gün sonra da ayçiçeği ekeceğiz. O etkinlikte beraber olmak isterim. Çünkü ne büyük mutluluk. 85 bin metrekarelik alanda ayçiçeği ekip üreteceğiz. Temmuz Ağustos'ta hasatını yapacağız ve tahmin ettiğimiz gibi olursa 8-10 ton civarında ayçiçek yağı elde edeceğiz. Yine bunu ihtiyaç sahiplerimize vereceğiz. Halkımızla beraber ekeceğiz, halkımızla beraber toplayacağız. O ihtiyaç sahiplerine ulaştıracağız. Sonrasında Ekim-Kasım gibi buğday ekeceğiz. Buğdayı da toplayıp un yapacağız ve yine ihtiyaç sahiplerimize torba torba un dağıtacağız. Temel gıda maddeleri olarak bunu yapacağız.
Halk bahçemizde yine insanlarımızla, çocuklarımızla, öğrencilerimizle, kadın erkek herkesle birlikte mevsimlik bütün sebzeleri ekeceğiz. Bütün sebzeleri ekeceğiz. Birlikte bakımını yapacağız. Oldukları zaman halkımızla birlikte gideceğiz. İhtiyaç sahipleri kendileri dalından koparacak. Orada sosyal tesisimiz olacak. Kahvaltı gibi, çocuk oyun parkları gibi alanımız da olacak. Bu da bizim halk bahçesi projemiz. Önümüzdeki günlerde yol sorununu çözersek bunu da hayata geçirmiş olacağız.
Sosyal belediyecilik anlayışı ile Mudanya'mızda sevgiyle Mudanya'mızın belediye başkanı Sayın Hayri Türkyılmaz'ı konuşmalarını yapmak.
Sevgili İl Başkan Yardımcım, ilçe başkanım, çok sevgili basın emekçisi kardeşlerim, bazılarını az önce gördünüz.